Ben Aslan ve bugün size bu ürünü satın almadan önce Hearing X üç hakkında bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. O halde bu videonun sonuna kadar bizi izlemeye devam edin. Size vermem gereken uyarıya dikkat edin, eğer gerçekten Hearing X üç satın almak istiyorsanız, satın alacağınız web sitesine dikkat edin, dolayısıyla bu ürünü satın almak istiyorsanız, mutlaka satın alın. Resmi web sitesi. Bu ürünü resmi web sitesi dışındaki web sitelerinden satın almaya çalıştığında birçok kişi bu ürünle ilgili hayal kırıklığına uğradı. Bu ürünü resmi web sitesinden satın almalısınız ve size yardımcı olmak için bu videonun açıklamasında resmi web sitesinin bağlantısını bıraktım. Çok önemli bir uyarı daha, aslında kullanmadıkları halde Hearing X üç kullandıklarını söyleyen kişilere dikkat edin. Peki, Hearing X üç iyi mi? Gerçekten işe yarıyor mu? Evet, Hearing X üç binlerce kişi tarafından kullanılıyor ve birçoğu Hearing X üç ile mükemmel sonuçlar elde ediyor. Yaklaşık beş yıl önce işitme kaybımı fark ettim, o korkunç işitme cihazlarını kullanmak dışında başka alternatifler aradım ve uzun araştırmalar sonucunda Hearing X üç'ünü buldum. Sorunumu çözmek için Hearing X üç'ünü test etmeye karar verdim ve ilk ayda çok hayal kırıklığına uğradığımı itiraf ediyorum, çünkü altı aylık tedaviyi satın almıştım ve ancak bu tedaviden sonra önemli bir sonuç göremedim. yetmiş gün sonra tatmin edici sonuçlar görmeye başladım. Hearing X üç'ünü altı ay boyunca kullandım ve işitme sorunum ortadan kalktı. Hearing X üç kullanmadan önce her şey benim için çok zorlaşıyordu. İnsanlar benimle konuştu ve ben de onlardan bunu iki veya üç kez tekrarlamalarını istedim. Özellikle iş yerimde insanlar bana bağırırdı. Çok zordu. Ancak Hearing X üç kullanmaya başladıktan sonra her şey değişti. Artık insanlar benimle biraz daha yumuşak konuşmayı öğrendi çünkü çok iyi duyabiliyorum. Bu sonuç, ürünü günlük olarak kullanmamın ve sağlıklı uygulamaları hayatımda benimsememin sonucudur. Bu videoyu izledikten sonra aşağıdaki açıklamaya tıklayıp resmi web sitesine giderek her bir Hearing X üç şişesinin içini görebilirsiniz. Birçok kişi Hearing X üç ürününün çalışıp çalışmadığını ve güvenli olup olmadığını sorduğu için bu videoyu kaydetmeye karar verdim. Ve evet, yüzde yüz güvenlidir, bu ürünün hiçbir yan etkisi yoktur. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Bu incelemem bu kadar, videoyu beğenmeyi unutmayın ve sorularınız varsa videoya yorum bırakabilirsiniz, size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım.